Ya bu <clears throat> eleyici modunda araba bulmak, duman bulmak aşırı derecede zorlaştı. Ya benim indiğim noktalardan mı acaba sıkıntı var diye düşünüyorum da. Hani diğer farklı farklı noktaları da deniyorum. Mesela video kayıt almadan önce girip oynadığım zamanlar da oluyor. Yani oyun sonuna böyle 10 level arabayla gelemez oldum artık. Eskiden daha kolay geliyordum 10 level arabaya. Daha çabuk yükseliyordum. Çünkü duman sayısı fazlaydı. Dumanlardan çıkan araba level'ları daha da yüksekti. Şimdi çoğu dumanı gidiyorum 2 level, 3 level, 2 level, 3 level. Önceden bir gittik mi 8'i veriyordu mesela direkt. Veya 7 veriyordu. Hadi onlara geçtim. 5-6 veriyordu. Ananı avradı. <laughs> Ya sen şaka mısın ya? Oyun resmen beni şu anda var ya. <laughs> Sus lan konuşma dedi. <laughs> Ben senin istediğini veriyorum dedi resmen ya. Süper oldu abi. 9 level arabaya çektik altımıza direkt. Gariban tokatlama zamanı. Gel buraya gel gel. Gel nereye kaçıyorsun sen? Sen nereye kaçıyorsun sen? Abi hayretler içindeyim ya. Oyun <laughs> ilk gittiğim dumanda 9'u verdi ya.
In 200 meters, turn left. In 100 meters, turn left.
ESC basacağım mı yoksa? Ben senin yerinde olsam ESC'ye basardım direkt. Oğlum dalga mı geçiyorsun? 9 level arabayla yarışıyorsun.
In 400 meters, turn left.
Güzel. Şu köprüden karşıya geçmemiz lazım.
In 400 meters, turn right.
Yoksa ilerisi... Aa bak buralardan geçiliyor da. Sol tarafı kötü derenin. Orayı kullanamıyorsun.
Turn right.
Araba ile girdiğin an direkt oyun atıyor. Yola atıyor. Gidemiyorsun gölün içinde. Oy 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 oy.
Vallahi 30 tane taklatsam bu adam bana yetişemez diyeceğim de. Vallahi iyi gelmiş ya. Adam iyi gelmiş. Ya bakayım ne, Lamborghini mi? Abi gerek yok ya. Ben şimdilik bu arabayla kalayım. 4'e bastım değil mi ben? Aynen 4'e bastım. Araba verecek gibi bekliyorum böyle de. Çünkü neden? Lamborghini gibi böyle yüksek model yarış pisti arabaları, asfalt pisti arabaları sıkıntı yaratabilir bizi şu anda buralarda. Bununla toprakta gitme olasılığımız daha yüksek. Yani araba herhangi bir böyle patinaj gibi bir duruma düşmüyor ilk kalkışlarda. Çok seri bir kalkış sergiliyor. İyi konuşamadım. Ama biz tabi gene yarışımızdan feragat etmeyeceğiz. Yine birileriyle yarışmaya çalışacağız. Hocam.
Turn around when it is safe to do so.
Kaçamazsın benden. <laughs> Kaçamazsın.
Recalculating route.
Canını yerim senin, yerim, gel. Gel bir aklını başından alayım senin. Abi yapacağım bir şeyim yok yani şu anda. Ya 9 level arabayı bulmuşum. Boş boş takılamam, böyle yarışmam lazım. Tadını, eğlencesini bulmam gerekiyor.
In 400 meters, turn left.
Hocam yalnız bu geldiğimiz yol... Allah!
In 400 meters, turn right.
Hadi lan oradan. Yeneceğim mi sandın? Kendi kendine, ha? Güzel bir 10 level arazi arabası verirse alırım. Gene Lamborghini. Alalım ya. Hocam işte bu araba iyi hoş da. Bu araba genel olarak şey arabası. Yarış arabası. Asfaltta gidecek araba yani.
Ne yapalım? 22 kişi var. 2 kişi eledik. Bakayım alanı daha büyük ya. Hatta biz alanın şu diğer taraflarına gidelim. Düz devam edelim. İleriden köprüden soldan dümdüz geçelim. Ya böyle boş boş bekleyip de hani canınızın sıkılmasını istemiyorum arkadaşlar. Ondan dolayı yarışma hevesi var içimde. Bir de böyle erken bir hani 9 level arabayı bulduk ya. Biraz da onun etkisi var. Şimdi diğer adamların çoğu 4 level, 2 level, 1 level. Onları tokatlaması böyle kolay olacağını bildiğim için. Hop. Oy oy oy. Fenasın Lamborghini ya. Fenasın valla. Şuraya bak. Alan verdi. Eyvah, alanı bataklık tarafını veriyor ya. Bu kötü bir şey abi. Bu araba oraların arabaları değil abi. Bataklık arabası değil bu arabalar. Şu soldan adamı alayım da yarışarak alana gireyim bari. İşimi bir tık daha garantiye alayım. Hocam gel, canın acımayacak, gel. Gel sessiz ve sakince her şeyin sonunu getireceğiz, gel.
In 200 meters, turn left.
Oha, adamın üstüne çıktık.
In 400 meters, turn left.
2 kilometre var. Riskli abi. Yol çok riskli. Allah Allah. Şansa bak ya. Yolda bize inat geliyor şu anda sırf.
Turn right.
Asfalttan gitsem daha mantıklı şu anda.
In 400 meters, turn left.
Alan karşıda.
400 meters, turn right.
Geçebilir miyim buradan? Geçerim diye tahminde bulunuyorum. Tamam. Güzel.
Güzel. Bunu da eledik. Funko mu? Aman hocam. Funko daha kötü şu anda. O riski alamam. Beyler alan kenarında kalma vakti geldi. Atamam, risk atamam şu anda kendime. Güzelim yani, bu videoyu yazık edemem. Yani ben burayı şey yaparım, keserim artık arkadaşlar. Buradan sonrasını yarışı girersek veya alan küçülürse öyle veririm arkadaşlar. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Ay, popomuz alan dışı kaldı. İyi, güzel. Çok bir şeye vermedi alanı. Uzağa vermedi. Bu bizim avantajımıza şu anda. Biz buradan sağ tarafa gideceğiz. Bu alan kapandı mı ya bu tarafa verecek ya buraya verecek alanı. Ben risk almayıp şuralarda beklesem mantıklı olur bak. Tam şu yolda. Ya bu tarafı verirse buradan kaptırırız ya da bu tarafa. Bizim gideceğimiz yol orası olsun abi. Yoldan dümdüz gideceğiz aşağıdan. Birinci sağ değil, ikinci sağdan sağa gireceğiz. Bu son alan değil mi? Aynen, son alan. Hatta biz yavaştan gitsek iyi olur. Ay. Çok da riskli abi ya. Gitmem şimdi. Alan kapansın öyle gideceğim. Arenın küçük. Tamam, gidelim gidelim gidelim. Gidelim, tam zamanı. İlk sağ değil, ikinci sağ. Aynen buradan. Beklememiz gereken nokta burası abi şu anda bizim.
Head to head. Complete.
Head to heads complete. Get ready for the
Aynen buradan gideceğiz abi. Ya buradan ya sağa kaptıracağız ya sola.
final showdown. Final showdown begins in 30 seconds.
Şimdi video kesmemiz de gerek kalmadı. Çabuk şey oldu. Gelişti yani. Çabuk süre az zamanda alan kapandı. Çok beklemedik. 9, 8, 7, 6, 3 saniye.
Final showdown in 3, 2, 1, go!
2, 1, go.
Turn around when it is
Ay sağa verdi bak. Ah be hocam be. Çabuk çabuk çabuk. Bu olmadı işte ya. Ya bu arabalar asfalt arabası abi işte.
Turn around when it is safe to do so.
Kötü yanı bu. Tamam seri güzel araba da. Hadi hocam.
Recalculating route.
Çok zor işimiz ya. Üçüncüyüm şu anda. Birinci bastı gitti herhalde zaten.
Turn around when it is safe to do so. In 400 meters, turn left.
Hala üçüncüyüm.
Turn left.
Önümde iki kişi var. Çarptılar büyük ihtimal onlar bir yere. Hocam, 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 hocam önümdeler.
In 400 meters, turn left.
Hocam bu ne? Bunlar kırılmıyor muydu ya?
When it is safe to do so.
Eyvah, şehrin içinde mi bu? Eyvah eyvah.
Recalculating route. In 400 meters, turn right.
Hocam ne yaptın sen ya? Yo şeyi takip edeceğim. Eyvah ya, işe bak ya. Senin vereceğin alanı tüküreyim değil mi oyun? Kötü bitti ya. Tokat gibi bir oyun oldu abi, tokat gibi. İlk başta oyun bizi bir sevindirdi böyle. Sonra o sevinci aldı, kursağımızda bırakıverdi. Saçma sapan bitti işte. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.